Hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyorum. 3 çekiyorum. Evet, 3 geldi. 3 3 3 3. Evet. Harika bir alan. Harika bir ev. Hayda. Oğlum ben mezardan mı çıktım? Bu ne? Ben mezardan çıktım ya. Arkadaşlar ben mezardan çıktım herhalde. Bakın gömmüşler beni aslında. Aslında mezardan çıkmışım ben. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Dır, dır, dır. Ben şimdi ne yapacağım? Bari crafting table'da bir şeyler yapayım. Ne bileyim, bir şey yapalım. Işıklandırma. Odun yok. Tamam da ne yapacağız ki? Yani en fazla ne yapabiliriz ki? Evet, sabah olana kadar tabii ki de bekleyemeyeceğim. Burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Sabah olana kadar bekledim. Evet, bekledim sabah olana kadar. Merhaba iskelet. Vurma bana iskelet. Vurursan seni öldürürüm. İskelet. Seni öldürürüm iskelet. Öldürürüm iskeleti. Ne kadar mutluyum. Demirim var mı benim? 4 tane demirim var. İyi. Bir tane kazma, bir tane de kalkan. Onu deyince şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane Doritos Chips, bir tane Snickers, bir tane Doritos Chips, bir tane Mahua. <laughs> Sallıyorum bu arada. Mahua diye bir şey yok. Yok, Mahua. Mahua. Aslında Mahua da mantıklı oluyor. Şöyle odunlarımızı alalım. Şöyle koyalım. Pıt pıt.
Düt. Ve düt. Düt. Tamamdır, evimiz hazır. Şimdi de altını yapalım. Zemin yani. Tamam, 3 tane kaldı. 3 taneyi de buraya. Çok mantıklı. Tamam, biraz daha odun toplayıp geliyorum. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Kendi tarz şarkılarım. Bize 16, 10, eğer 16 odun toplarsak bir stek ediyor. Ve 3 tane odun daha toplarsam bir stek yapabiliyorum. Burada şu ana kadar kayıt şu an sona ermeliydi ama niyeyse sona ermiyor. Aa, o zaman ben kayda hep dokunmam gerekmez. Bu çok iyi. Çok odun toplayacağım. Bayağı bir odun toplayacağım. 16, 16, 32. 32 odun toplarsam 2 stack'im ediyor. 2 stack de yeter diye düşünüyorum. Ev yapmayacağım. Normal bir ev yani. Birinci bölümde ev yapacağımı düşünmüştüm. Ama şimdi ev yaparsam büyük ihtimal çok zor bir ev olur. Bu arada hala çaktırmadan hala topluyorum. 5 dakika geçmiş be. Daha evi bitiremedim. 5 dakika geçmiş be. Zaman hızlı geç. Evim evim güzel evim. Evime geldim. Evim. Evet, bu benim evim. Küçük bir kulübe. Kulübe gibi bir şey işte. Çıkın. 99 artı mı? Yuh yani.
Tamam, 12 ile de bu zemini tamamlayacağım. 12 ile de bu zemini tamamlayacağım sanırım. Tam yetiyor ha. Hop hop. Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Evimiz hazır. Çok güzel. Standart. Şartlara uygun olan normal bir klasik ev. Yani en fazla, en fazla diyorum size. En fazla bu evde ne olabilir yani? Gök taşı düşecek değil ya. Zaten Minecraft'ta gök taşı diye bir şey de yok. Bir sürü, kendime soruyorum gerçekten, neden bir sürü toprak toplamışım? Ve neden toplamışım onu soruyorum. Bir sürü toplamışım. Yanımda kum olması şaka mı? Tamam. 4. 4 ile 4 ile 2 2 şuraya, 2 şuraya, 2 de buraya açalım. Güzel. Hatta buraya değil, oraya değil. Şuraya açalım. Şöyle uzunlamasını açalım. Güzel. Güzel. Bir tane daha kum alalım. Aa, bir de bitecek zamanım mı? 4 4. Tamam. Buradan istediğim kadar kum kazabilirim. Kimse bana da karışamaz. Ha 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 ha. Aa, su karışabilir ama. E. Ve suyu kestim, hala gidiyor. What the hell? What the hell? Tamamdır. İstediğim kadar kum toplarım ve bana hiç kimse karışamaz. Evet, evin ortasına şey açacağım. 8 dakika geçmiş. Hemen şu bu bölümde biraz çok şey yap. Kesinlikle kesin kesin. Bence 15 olsun ya. 15 yapacağım. 10, 15, 20, 25, 30, 35. Gider böyle işte. <laughs> 6 bölüm çekeceğim. 6 çarpı 6 çarpı 5 o, şu an 30 30, en fazla 30 dakika çekebiliyorum. Tamam. Topladım taşlarla bir tane fırın.
8 tane meşale. Meşaleleri şuraya koyuyorum. Evin önüne de koyuyorum. Konuşamadım. Buraya şey güzel olsun ya, güzel olsun bak. Evim güzel olsun. Evim güzel evim. Buralara hemen şey yapacağım. Tamam, içerisi hazır. Şimdi heh. Hop. Şimdi bunu buraya koy, bunu buraya koy. Tamam. Tamamdır. Bunları da kır. Evet, dışarıdan normal klasik bir ev gibi geliyor. Ama hiç de öyle değil. Şu vazgeçtim ya böyle. Şöyle olsun. Bu burada olsun. Bu da burada olsun. Heh, bu da böyle daha güzel oldu. Lan. Şöyle mi yapsam? Altısını toplayıp altısını çevirip sonra 16 yapıp buralara mı döşesem? Aklıma deli deli sorular geliyor. Deli deli. Akşam oluyor. Kapı yapmam lazım. Kapıyı yaptım. Yaptım kapıyı. Kapıyı takalım. Tak. Takamadım. Takamadım. Beceriksizim. Takamadım. Heh, taktım. Bazen kapıyı yanlış monte edebilirsiniz yahu. Heh, tamam. Tam. Hop. Tamam. Şimdi bunları böyle döşeyelim. Bep. Bep bep. Ha, bu yukarıya normal cam olması lazım. Yoksa böyle 6 cam lazım ya. Yuh yani. Neyse ikisini döşeyelim. Çok rahatım şu an. Sakinim. 11. dakikadayız. Şu an şaşkın içerisindeyim. Normalde güncellemediğim versiyonda eğer 2 dakikadan fazla dokunmazsam video kapanıyordu ama 11 12. dakikadayız neredeyse. Hala kapanmıyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Gerçekten maşallah. Tam yetiyor he can. Gece oldu, sıkıntı yok. Burada maden yapabileceğim bir maden mekanizması var. Aa, burayı kapatmayı unutmuşum ben. Burası kapalı, kapalı değil miydi bu? Tamam. Tamam, buraları da böyle şey yaparız işte, ne bileyim bir şey yaparız işte. Tamam, bu kumları kaldırmamız lazım ama bu kumlar burada olmaz ki.
Alta bir kat daha yapacağım. Ya emmoğlu la su girdi içeri. La su girdi içeri. Şansıma tüküreyim. Ha senin ama. Ha şimdi başlayacağım uşağım. Dışarı çıkıp illa orayı gebertmemi mi istiyorsun? Şurayı komple kes ya. Kes. Kes kes kes. Kes kes kes. Tamam kes kes. Kes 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 kes. Tamam, buraya kadar kestim. Şimdi evime geri döneyim. Tüt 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 tüt. Tüt. Tamam. Evime geri döndüm. Sakinim. Tamam. Dört camım da gelmiş. Bip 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 bip. Evimiz hazır. Ortamız açık. Buralar cam. Burada cam. Evet, gözleyebiliyorum. Mükemmel. Mükemmel bir teknoloji. Kendimi tebrik ediyorum. Evet, şimdi bu sanat eserini biraz geliştirelim. Nasıl geliştirelim diyorsanız şöyle bir o alanı büyütelim işte. Yani en fazla diyoruz. Bu alanı bir genişletelim. Şöyle geniş bir alan yapalım. Şuraya doğru uzatacağım. Diğer taraftan şu kumlardan bıktım. Vallahi bıktım. Bu kumların sonu yok mu ya? Kumların sonu sarın bura. Tamam. Burayı da kapatacağım. Evet, daha kum yok. Tahminim üzere daha kum yok. Buraya bir oda daha yapacağım. Burası da depo gibi bir şey. Bir dakika kalmış. Hemen düzenleyeyim. Hemen kırayım şunları. Tamam. Şöyle kır. Birazdan çıkış yapacağım. Tamam. Buradan şunları hep tık tık tık. Hop. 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 Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yani görüyorsunuz evi genişlettik. Bir oda daha yapıyorum. Yapıyorum. Dur şurayı şey yaptım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.